Arkadaşlar alışverişimi göstereceğim. Çanta alışverişim. Bu benim.
Nereye
Bunu tahta ok, ok çizmek için. Bu da boyalı şeyim. Boyuyorum. Bu da şeyim. Göstereyim kalemlerimi sonra size. Kalemlerimi. Bir tane mavi kalmış.
İhtiyaçlar için durmadan hesap kitap yapıyorsan şimdi burayı iyi dinle. Hesap nokta com'a gir, bankaların yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Oy. Bu benim kalemim düştü.
Mutluluk deyince akla her zaman seçilmeyi
Şunlar. Başka daha da var. Şunlar. Onları aldık mı? Bunlara geçtik. Bu benim boya. Boyamak için resim. Başka burada da var. İşte. Burada hiçbir şey yok. Kromili şey, kosalım. Çok seviyorum. Bunlar da kağıt bize aldık. Bu da yemek setim. At boynuzlu. Şu da e, kurutmak için ağzıma koyuyorum. Bak. Bu da öğretmenim işte demiş, bunu aldık.
Yakaladığımız pozisyonlar acaba içeri gelecek mi derken
Kromili kalem. Kromili kalemi çok seviyorum.
Aksiyona başlayacak.
Ve okul suluğum. Okul suluğum açılıyor.
Bir özellik derkense muhteşemin görmesi. Onlar arasında
Şeyim.
Doğru.
Döndü.
Bu şey.
Osimhen.
Hmm, şurada tokan okul için. Şurada makasım. Makas.
Orta sahada ilerliyor.
Tokalarım.
Arkada çekildi.
So, bir tane daha tokam var. Başka kaldı mı? Bu boyamak için sulu. Çeviriyorsunuz, açılıyor.
Ayda.
Bu da bant ablamın.
Şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini kredi artırmaya da her zaman kazandırabilirsin.
Pipe, pipet okula götüreceğim. Öğretmenim bunları istemiş. Bu
Benim ve sizin için gelecekten beklentim
hı, silgiler.
evet ama
Bu da e, tabak.
bağlı.
Bu boyama kalemlerim boyama için. Bunlar da kalem, tahta kalemi,
İki N B A olarak çocuklarımızın geleceği için iki bin on iki yılına kadar beş sıfır olma privilejü.
kaşıklar, çatal,
Sağlam sağlıyor ve dijital bankacılıkla kart ihtiyacını azaltıyoruz.
şey, bardak.
Ve Yatırımlarına kredilerimizle destek oluyoruz.
İçindekini göstereyim.
Sizi sıfırlamayı hedefliyoruz.
Bak.
Ben de
İçindeki kaşıklar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Şunlar yemek. Burada da var. Şu şey meyve suyu koyuyorsunuz.
Evet, ikinci yarı az sonra başlayacak sevgili futbol severler.
Kapatalım.
Dönelim dakikalarda.
En iyisi kapatalım. Uyuyor. Kapanmıyor.
Ardından İspanyolların
Yine kalemim var burada.
aldı, çıkardı.
İsmi. Nerede?
Top var. Hakikaten sıfır öne çarpmış geçen bir ilk yarıydı. Şimdi ikinci yarıda neler olabilir?
Şurada tokam.
Hamleler neler olacak? İlk önce Oğuz Aydın oyuna dahil oluyor milli takımda.
Bitti.
İkinci yarı başlamadan Ömer Üründül'e e, yorumları için Başladı tabii, çok güçlü bir takım oynuyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yani dünyanın en iyi takımı bence şu anda. Ama e, genel olarak baktığımızda